Merhaba arkadaşlar. Kandilli Rasathanesi'nden bu depremin İstanbul depremini etkileyeceği ile alakalı, etkileyebilir mi aslında? Bu konuyla alakalı bir açıklama geldi. Bizler de şimdi sizlere aktaracağız. Haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız ve tüm depremi hissedenlere de tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bizler de bu konuda elimizden geldiğince sizlere haber vermeyi ve yardım etmeye çalışıyoruz. Eğer bir sıkıntı da varsa yorumlarda belirtiniz. Bizler de tekrardan yardım etmeye çalışalım dediğimiz gibi. Şimdi Kandilli Rasathanesi dedi ki bu depremler dedi İstanbul'u etkilemez. Yani burada yaşanan depremler İstanbul'da olabilme ihtimali olan yüksek büyük depremi etkilemiyor dedi. Yani bu önemli bir açıklama. Bu arada bugün sabah saatleri itibariyle de İstanbul çevresinde, Bursa çevresinde hissedilir bir deprem yaşandı. Onu da söyleyelim. Saat 7 sularında Balıkesir Gönen'de yaklaşık 4,5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. O nedenden dolayı bugün İstanbul'da sallandı. Onu da söyleyelim. Yani büyük depremden yaklaşık 3 saat sonra filan İstanbul'un yakınında, İstanbul'da da az da olsa hissedilen Balıkesir Gönen'de 4.5 büyüklüğünde sanırım bir deprem oldu. Yani tabii ki bu depremler ama bu Marmara çevresindeki depremlerin de İstanbul depreminde etkilediğini söyleyelim. Ha, tabii ki bu olacak, şu tarihte olacak diye bir şey asla diyemeyiz. Ama sadece şu anki büyük depremlerin İstanbul'daki depremi etkilemediğini de söylememiz gerekir. Yapılan açıklamalar bu şekilde. Umarız kötü durumlar yaşanmaz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.